Sağ olun.
Elleriniz dert görmesin. Siz bize ne yaşattınız? Allah size ömür boyu aynı şeyi yaşatsın. Nasıl?
İki, iki bin yirmi üçün bütün gamını tek başlarına aldılar ya.
Evet. Bütün.
İnanılır gibi değil.
Müthiş bir şeydi. Bütün bulutlar dağıldı. Ve böyle bir mutluluk yayıldı.
Simge, almadığınız, atladığınız bir kupa oldu mu bu sene?
Ay ne kadar güzel duymak. Bu yaz olmadı.
Olmadı.
Katıldığımız bütün turnuvalarda.
Her şeyi aldılar ya.
Evet.
Vay maşallah diyelim.
Evet.
Müthiş bir şey.
Nazar değmesin.
Müthiş bir
Gurur
Nazar değmesin inşallah
şey.
duyuyoruz valla.
olimpiyata darısı.
Ve bu arada biliyor musunuz ki e, voleybola kayıt sayısı yüzde ellinin
İnşallah.
Tabii canım.
üzerinde artış gösterdi kız çocuklarının.
Tabii tabii.
Bu da çok kıymetli bir şey.
Aynen.
E, her yerde tabii ki hislerinizi konuştuğunuz ama beni en çok ilgilendiren şey boyundan ötürü bu neredeyse bu spordan vazgeçmek üzereymişsin. Bunu çok merak ediyorum. Önemli bir örnek olduğunu düşünüyorum bunun.
Ee, aslında şöyle başladı. Ben spora yedi yaşında başladım ve yedi yaşında okulda e, okulları gezen antrenörlerin beni keşfetmesiyle e, spora başlamış oldum. Keşfetme sebeplerinden biri de aslında yaşıtlarıma göre boyumun uzun oluşuydu.
<laughs>
Tamam.
Ama ilerleyen yıllarda ben aynı boyda kalırken yaşıtlarım aldı başını gitti. Ee, bu noktada tabii ister istemez smaçör olarak oynuyordum.
O
Bu konuda biraz özgüvenim kırıldı, yapamayacağım galiba. Ee, bıraksam mı? Çünkü okul ve spor hayatını idare etmek de oldukça zor, özellikle Türkiye'de. Ne yapmalıyım, bir şey tercih etmeli miyim derken yöneticilerimizin, antrenörlerimizin desteğiyle dediler ki sen libero da olabilirsin. Ben şanslı kesimdim. Çok severek yaptığım e, işi devam ettirebildim. Ve bu başarıları almamda da isteğim, arzum çok büyük e, sebep oldu.
Şimdi atom karınca lakabıyla anılıyormuşsun, doğru mu?
Evet.
Atom karınca çok iyi değil mi?
Nereden geldi o? Niye öyle diyorlar?
Ya açıkçası maçları sunan e, eski bir voleybolcu Başak ablamız var. Başak abla maç esnasında bütün toplara yetiştiğim için
Ki yetiştin gerçekten.
yetiştiğim için.
yet-
Neredeyse karşı tarafın toplarına da yetişecektin ya.
Evet, neredeyse o tarafa da geçip yani gerçekten öyleydi.
teşekkür ederim. E, maç yayını esnasında öyle bir e, lakap kullandı bana dair ve ondan sonra aldı başını gitti
Gitti.
Çok iyi değil mi?
açıkçası.
Yakışmış bence.
Evet.
Teşekkür ederim.
Şey vardı Ceyda, e, sen hatırlamazsın e, tabii ki. Siz hatırlamazsınız. Biz Sinan'la biz hatırlarız.
Bize mi? Tamam.
Beyaz Gölge'yi hatırlıyorsun.
Aa, hatırlıyorum, nasıl
Tabii.
Türkiye'de işte hatırlamıyorsundur canım.
hatırlamam? Vallahi hatırlıyorum.
Senin yaşın müsait değil.
Hatırlıyorum. <laughs>
Evet canım, ya demeyeceksin onu öyle.
Ya Beyaz Gölge'nin efekti Türkiye'de basketbol başka bir yere gitti.
Demeyeceğim. Evet.
Başladı gitti. Şimdi de bu kuşak, bu takım e, Türkiye'yi voleybol ülkesi yapacak bence. Yaptı bile belki de.
Kesinlikle yaptı.
Buradan
Şimdi
Ya bir şey, neye bağlıyorsun sen bunu takımda oynayan birisi olarak?
dönüş yok.
Yani neyin ürünü?
Ya açıkçası e, Bu jenerasyon diye nitelendireyim. Yaklaşık altı yedi sene önce kurulmuş bir jenerasyon. Ee, çok yetenekli oyunculardan oluşan, aslında voleybolu çok seven on dört tane kız çocuğuyduk biz. Ee, en büyük diğer sporlardan ayıran etken sadece işimizi çok severek, eğlenerek yapmak istediğimiz için aslında bu sıcaklık insanlara yansıdı diye düşünüyorum. Böyle olunca tabii başarı kaçınılmaz oldu. Hala da en büyük isteğimiz, başka hiçbir beklentimiz yok. Ee, başarıdan başka.
Peki empati. Şimdi tabii çok önemli.
Ya evet, ben şeyi söyleyeceğim.
Bunu sen sormalısın bence.
Çünkü şundan, yani ben çok programa konuk oluyorum falan filan. Orada da biraz muhabbetini yaptık. Hem konsept itibariyle hem tabii ki moderatörü itibariyle benim çok aklımda kalan programlardan biri oldu.
Kesinlikle.
Ben zaten Ahmet Mümtaz Taylan'ı merak eden bir insandım.
Sağ ol.
Yani aktör olarak hep böyle bir vibe'ı var ya, bir uzaktan ya bir tanışasın geliyor falan.
Evet.
Şimdi o konseptte de çok böyle önemli konular, derinlikli konular, insanın bazen gerçekten empati kurmasının zor olduğu konular geçiyor.
Amerika'ya giden oyunculardan biri. Öyle mi? Tabii. İsmini bilmiyorum. Kenan Kars, Nihat Aybars bunlar. Tabii, tabii. Ben çok keyif alıyorum. Yani e, normalde insan neticede bir iş yani bu. Her ne kadar işte e, Mahperi ile Şafak'la e, esasen onların ama benim de geliştirdikleri sırada etraflarında bulunduğum zaten öyle bir şeyden çıktı. Öyle bir ensemble iş. E, ben nasıl hani yapacağım kısmındaydım. Tabii ki o zamanla e, oturuyor. E, biraz fazla şeyli, e, nasıl diyelim, çok uçlu, e, üçlü beşli priz olman gerekiyor orada.
Müştemilatlı bir iş. Evet.
Ben senin konuk koltuğuna oturduğun bir bölümü görmek istiyorum desem.
Ben de çok görmek istiyorum. Kim <laughs> kim sunacak?
Evet.
Bir onu sen mi yapacaksın?
Yaparım istersen.
E yap, ne var?
Aa işte.
Merak ediyorum seni konuk koltuğunda.
Konuşalım valla.
Bunu bir konuşalım.
Evet, sevgili yapımcılarımız hemen
Nasıl
Evet.
buradan bir...
nasıl olsa aynı mahallede oturuyoruz yani.
Evet, aynı mahallenin <laughs> çocuklarıyız. Birlikte oynarız sokakta diye düşünüyorum.
Bir gün de sen gelmelisin bence.
Yapımcı tamam demiş. Bak hemen kulağıma geldi.
Seve seve.
Yapımcı tamam dedi.
Sizin işini, sizin işiniz sırasında bir kendim iş karıştırıyor gibi olmayayım da bir de bir konuk daha ayarladım ben.
Estağfurullah, hiç öyle değil. Ben Simge'ye sorularımı soracağım ama bu arada empatiyle ilgili yapımcımız tamam dedi. Seni konuk koltuğuna oturtuyoruz.
Öyle mi dedi?
Hazır mısın?
Yapımcıdan torpilliyiz yani.
Torpiliyiz, aldık.
Tamam, yapalım.
Bu arada bütün meslek gruplarından bahsettik ama bir sporcuyla muhtemelen yapmadınız.
Benim de benim de o dikkatimi
Evet, sen de empatiye
Ee,
çekti, evet.
gitmelisin.
ilki önümüzdeki program çekimim var. Söylesem mi acaba? Ee, ismini versem kulağına evet derler mi?
İsmini verebiliyor muyuz efendim sporcu konuğumuzun empatide? Tabii ki, buyurun lütfen.
Volkan Demirel gelecek. E, çünkü Volkan hem çok sevdiğim bir sporcu hem de e, deprem sürecinde çok e, yani bir spor adamı, iyi bir spor adamı olmanın üstünde başka şeyler de marifetlerini de gösterdi.
Deprem zamanı yaptıkları çok kıymetliydi. Evet. Orada biz empatiyi damarlarımıza kadar hissettik Volkan'da.
Empati, aynen, aynen Ceyda. E, şimdi tabii yani dünya şampiyonları ile falan da görüşeceğim.
O zaman dünya şampiyonunda da sıra.
Tabii.
Simge, bir şey söyleyeceğim.
Bakın, tabii buyurun.
Bunu sana herkes söylemişti de ben de söylemedim. Maçta bir ara dedim ki bittik. Olmayacak.
Çok sık deriz ya onları.
Yapamayacağız. Yani bir korktum o sırada.
Öyle düşünmeniz normal. Açıkçası yani İnsanız biz de. Tabii ki biz de kötü giden gidişatı içinde yaşayan insanlar olarak tedirginlik oluyor tabii ki.
Tabii.
Ya kaybedeceğiz mi? Ee, ne olacak? Çok önemli bir turnuva, bu final maçı. Yani hata yapma riskinizin çok aza, az olması gereken bir noktadasınız. Ee, ve aslında panik, endişe insanı daha çok hataya sürükleyen bir duygudur ama bence biz senelerdir edindiğimiz tecrübelerle bunu bir nebze e, dizginlemeyi başardık diye düşünüyorum.
Evet.
Ee, ben de açıkçası çok iyi başlamadığımıza inanıyorum.
Evet.
İlk bir buçuk set.
Evet.
Ama o bir buçuk setten sonra bana sorsanız ne değişti diye inanın maçın hiçbir anı bende yok. Sadece son sayıyı hatırlıyorum.
Evet.
Aa.
Ee, çok büyük bir e, çok büyük bir
Flu mu oluyor sizin için oralar gerçekten?
Konsantrasyon, yüksek konsantrasyon.
konsantrasyon ve e, benim kendimce şöyle bir taktiğim var bu gibi anlarda sayılarla hiç işim yok.
Her geleni halledeceğim.
Her geleni sayı sayı ilerlemek, e, en iyisini yapmaya çalışmak sadece.
Hmm.
Çünkü e, başa baş giden mücadelelerde de e, ritmin çok yükseldiği anlar oluyor. Sakin kalmak benim en büyük şeylerimden biri. Ve takım arkadaşlarım da aslında, sözünüzü bölüyorum.
Zaten estağfurullah.
Ee, takım arkadaşlarım inanılmaz bir gözünden alev çıkıyordu. Bence bizi ayakta tutan bu büyük inanç ve istek oldu.
Evet. Evet.
Çünkü çok yedi sene önce kazanmıştık iki bin on altıda dünya şampiyonluğunu. Bizim için çok uzun bir süre bu. Bu süre artık bu süre zarfında çok büyük bir açlık besliyorduk. Bence o noktada yansıdı sahaya.
Tabii. Bir totemin var mı maçlar öncesi?
Ne kadar güzel.
Maçtan önce bir totemim yok ama e, genelde arkadaşlarımın çoğunluğu çok yüksek e, enerjide, tempoda müzikler dinlerler. Ben genelde hep slow müzikle giderim. O bende ritmi çok yükseltiyor ve heyecanı arttırıyor diye düşünüyorum.
İlginç.
Allah Allah, değişik.
Çünkü